Arkadaşlar kazanım 5 sorularıyla devam ediyoruz. Öncelikle birinci sorumuza bakacak olursak aşağıda verilen denklemleri tam kareye tamamlama yöntemi kullanarak çözün demiş. Tam kareye tamamlayalım. Bu ifade x'in karesi eksi 2 çarpı x çarpı 2 artı 2'nin karesi olduğu için x eksi 2'nin karesi eşittir 0 diyebiliriz. Yani buradan da x eşittir 2 gelecektir. Çözüm kümemiz tek elemanlı oldu. Bu da 2'ye eşit. Hemen ikincisine bakalım. 9x kare eksi 12x artı 4. Yine aynı şekilde tam kareye tamamlamak için şöyle bir inceleyelim. Burası 3x'in karesi eksi 2 çarpı 3x çarpı 6x oldu. 2 olması gerekir. Artı burada da 2'nin karesi eşittir 0 olacak. Yani bu ifadede 3x eksi 2'nin karesi olduğundan 3x eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2 bölü 3 gelecek. Yine çözüm kümemiz tek elemanlı ve 2 bölü 3 oldu diyoruz. Hemen üçüncüsüne bakalım. X kare eksi 4x eksi 6 eşittir 0. Şimdi şurayı hatırlıyoruz. X eksi 2'nin karesi olsaydı x kare eksi 4x artı 4 gelecekti. Eksi 6 olması için bu yüzden 10 çıkarıyoruz. Eşittir 0 dersek tam kareye tamamlamış olacağız. Buradan da x kare pardon şu x eksi 2'nin karesi eşittir 10 olur. X eksi 2 kök 10 veya x eksi 2 eksi kök 10 olacaktır. Eksi 2'yi de atarsak x eşittir 2 artı kök 10 veya x eşittir 2 eksi kök 10 olarak bulabiliriz. Yani çözüm kümesini yazacak olursak da 2 eksi kök 10'a 2 artı kök 10 olur diyoruz. Hemen dördüncüsüne bakıyoruz. X kare eksi x eksi 3. X kare x'in karesi var. Eksi 2 çarpı x var. Buranın 1x olması için 1 bölü 2 ile çarpmış olmam lazım. Bu yüzden 1 bölü 2'nin karesini ekliyorum. Ve 1 bölü 2'nin karesini çıkarıyorum ki şurası bir tam kare olsun. Bir de eksi 3'ümüz var, eşittir 0 dedik. Şimdi şurası x eksi 1 bölü 2'nin karesi oldu. Şurayı da düzenlersek eksi 1 bölü 4 eksi 3'ten eksi 13 bölü 4 olacak, eşittir 0'dı. Bunu karşıya gönderdiğimizde eşitliği şuraya getirebiliriz. Şimdi x eksi 1 bölü 2 eşittir kök içinde 13 bölü 4 veya x eksi 1 bölü 2 eksi kök 13 bölü 4 diyebiliriz. Bunu da düzenlersek x eşittir 1 bölü 2 artı kök 13 bölü 2 olur. Diğer taraftan da x eşittir 1 bölü 2 eksi kök 13 bölü 2 olacak. Çözüm kümesini yazalım. Çözüm kümesi de 1 artı kök 13 bölü 2, hatta eksi önce yazalım. Küçükten büyüğe yazmamız gerekir. 1 artı kök 13 bölü 2 olarak bulunabilir. Evet, 5. soruya geçiyoruz. 2x kare eksi 5x eksi 1. Şimdi 2x kare, bu kök 2x'in karesi eksi 2 çarpı x çarpı, hatta şöyle kök 2x olması lazım. Birinci ifadeyi alacağımız için 2 kök 2 oldu. 5 olması için çarpı 5 bölü 2 kök 2 aldık. Şimdi ikinci terimimiz ne oldu bizim? 5 bölü 2 kök 2. O halde artı 5 bölü 2 kök 2'nin karesini ekledik. 5 bölü 2 kök 2'nin karesini çıkardık. Bir de eksi 1'imiz var. Eşittir 0 dedik. Şurası kök 2x eksi 5 bölü 2 kök 2'nin karesi oldu. Diğer tarafta düzenleyecek olursak şöyle. Burası 25 bölü 4 8 olacak. Eksi 1 çıkardığımızda 17 bölü 8 geldi. Eşittir 0'da karşıya gönderdiğimizde eşitliği bu tarafa alabiliriz. Şimdi kök 2x eksi 5 bölü 2 kök 2 eşittir. Şöyle kök içerisinde 17 bölü 8 veya kök 2x eksi 5 bölü 2 kök 2 eşittir eksi kök 17 bölü 8 gelecek. Tabi burada şuradaki eksiği kaçırdık. O yüzden burası 33 bölü 8 olacak. Eksi olacak. Yani 17 değil 33 olması gerekiyor. Bu gözümüzden kaçmış. Hemen burayı düzeltelim. Şurası da 33. Burayı düzenlerken şunu karşıya gönderelim. Kök 2x eşittir. Kök 33 dışarı çıkamıyor. Kök 8 2 kök 2 olarak çıktığı için paydaları aynı oldu. 2 kök 2 artı 5 olur. Kök 2 ile çarptığımızda şuradan 2 gelecek. Yani x eşittir 5 artı kök 33 bölü 4 oldu. Diğer tarafı da düzenlediğimizde 5 eksi kök 33 bölü 4 gelecektir. Çözüm kümemiz de bu şekilde olacak. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.